Kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir şekilde karşınıza gelmek istedim. Bugünün bir enerjisi güzel başladık. Bakalım, umarım enerjiler de güzel çıkar bugün için. Küsleri konuşturmak istiyorum. Uzun zamandan beri küs olduğunuz, haber alamadığınız ex partnerleriniz olabilir. Veya platonikleriniz olabilir. Yani küs, iletişimi olmayanları karşılıklı konuşturacağız bugün. Bakalım birbirlerine neler söyleyecekler. Hadi o zaman bakalım açılımımıza. Yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Bütün yorumları okumaya çalışıyorum, cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Özel açılımlarımız devam ediyor. Sweet Witch Tarot adresinden, Instagram üzerinden veya aşağıya bırakacağım WhatsApp numarası üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bakalım şimdi. Öncelikle eriller için. Eriller dişillere ne söylemek istiyormuş? Umarım kartlar şöyle yapsam gözükür mü? İşte bugün de bu problem. Pekala. Ben olmadı tek tek elimle göstereceğim arkadaşlar. Dişiller. Ben tek tek kartları göstereceğim. Şimdi bir enerji durumuna bakalım bakalım. Enerjilerle ne diyorlarmış birbirlerine? Enerjileri ne durumdaymış? Yukarıda temizlik var, ses gelebilir. Lütfen kusura bakmayın. Bakalım erillerin enerjileri ne durumdaymış? Kanalımız sizler sayesinde büyümeye devam ediyor ve bu beni gerçekten çok motive ediyor. Hep böyle video koymak istiyorum. Elimden geldiği kadar açılımlar yoğunluğuna bağlı olarak zaten her gün veya iki günde bir video koyuyorum biliyorsunuz ki. Şimdi bir bakalım. Erillerde aşıklar geldi. Aa. Bakalım dişilerde. Kıskançlık.
Pekala. Şimdi erillerden başlayalım. Birincisi, erillerde aşıklar kartı geldi. Aşıklar ve altın tutan erkek bize şundan bahseder. Elindeki değerleri korumaya çalışan, kaybetme korkusuna girmiş olabilir bu insan. Aşıklar kartı ile birlikte geldiği için söylüyorum. Elinde bir takım şeyleri tutmaya çalışan, şu anda maddiyatla alakalı konuları da tutmaya çalışan bir enerji içerisinde. Yani maddiyata yoğunlaşmış olabilir veya aşıklar kartıyla geldiği için bunu sizi kaybetmemek için yapacağı şeylerle alakalı da alabilirsiniz. Şimdi eril diyor ki ben sana aşığım diyor. Dişiline bunu söylüyor. Ve ben seni kaybetmek istemiyorum dişilim diyor. Ben seni kaybetmek istemiyorum diyor. Peki dişil buna cevap olarak ne söylüyor dediğimizde diyor ki sen bu zamana kadar diyor hep de şey yaptın diyor. Her şeyi bahane ettin, her şeyi şey yaptın. Ben seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Ama bana sağlam bir adımla gelmen lazım. Eğer bu ilişki, atıyorum ciddi bir ilişkiniz vardı, araya küslük girdi, bir nişanlılık ya bir resmiyete dökmek isteyen bir dişil var. Eğer diyor ki seninle yeni başlangıç yaparsam diyor, ben bu işi artık resmiyete dökmek istiyorum diyor. Tabii ki bunu bütün dişiller, erillere söylemiyor. Şu anda küs olan kolektiften bahsediyorum. Yani burada belli ki uzun süreli bir ilişkiden çıkılmış. Hatta bir nişanlılık durumu bile söz konusu olabilir burada. Pekala. Eril bunun üstüne diyor ki evet sana çok tutkularım var. Cesur davranıyorum çoğu zaman. Ama şu anda başka şeylerle de uğraşıyorum. Kendi hayatımla ilgili bir şeyleri toparlamaya çalışıyorum. Ve bir hilekarlık durumu. Yani diyor ki ben sana evet geleceğim, ben sana bir adım atacağım. Ama bunu diyor ki dolaylı yoldan yapacağım. Yani bir tilkilik, bir kurnazlık çalıştırdığı bir durum söz konusu. Enerji anlamında bu şekilde çıktı. Bir hilekarlık yaparak size gelmek isteyen bir eril enerji görüyorum burada. Peki dişil bu durumda ne diyor? Dişil diyor ki sen diyor oturduğun yerden tutkuların vardı, duyguların vardı. Sen bana göstermedikten sonra, ben bunları hissetmedikten sonra gelsen ne olur, gelmesen ne olur diyen bir dişil var. Ve dişil enerji şu anda bir kıskançlık çalıştırıyor olabilir eriline karşı. Eğer erili dışarıdan mutlu gözüküyorsa, işte sosyal medya üzerinden olabilir, haber alıyor olabilir dişil enerji erilden. Mutlu gözüküyorsa dişil burada bir kıskançlık çalıştırdığı bir durum söz konusu. Yani diyor ki ben seni çok kıskanıyorum. Tamam, hem gelmeni istiyorum ama bana duygularınla, tutkularınla artık ciddi bir şekilde gel. Ama diyor ben seni kıskanıyorum, ben seni paylaşmak istemiyorum aslında diyen bir dişil var burada. Pekala. Peki eril bunun üstüne ne diyor? Diyor ki ben sana şu an gelsem bile diyor, Sevgi kırıntısı verebilirim. Benim elimden şu anda başka hiçbir şey gelmez. Duygularımı gösteremiyorum. Tamam senin için çabalıyor olabilirim ama bunları sana gösteremiyorum. Bunları sana yansıtamıyorum dediği bir durum söz konusu. Ve burada fırtına uyarısı, bir öfke enerjisi çalışıyor arkadaşlar burada. Ve şunu düşünüyor. Ben şimdi sana gelsem diyor, biz kesin kavga edeceğiz. Bunun da bilincindeyim. Çünkü sen beni suçlayacaksın bu zamana kadar yaptıklarım için. Belki geçmişi açacaksın. Ve bundan dolayı bir öfke enerjisi, bir patlama, bir kavga ortamı olacak. O yüzden diyor ben şu anda sana gelmiyorum. Eril böyle düşünüyor. Peki dişil buna üstüne ne diyor? Dişil diyor ki sen gelmiyorum dedikçe ben başkalarına yöneleceğim. Yani az kaldı. Şimdi bu değnek ikilisi kartı bize gelecek planlarından bahseder. Ama burada iki kişi arasında kalmış bir dişil enerji olabilir. İki kişi tamamlanmak için, yani çok arafta şu anda dişil enerji. Ne yöne gideceğini bilmiyor. Ne yapacağını bilmiyor. Bir tamamlanma durumuna geçmek istiyor. Dünya kartı tamamlanmayı anlatır bize. Ama burada arafta kalan, ne yapacağını bilmeyen bir dişil enerji var. Sen de diyor eriline, sen gelmedikçe diyor, ben diyor başkalarıyla geleceğe yürüyeceğim. Artık bu kararı vermem lazım. Ben sürüncemede kalmak istemiyorum. Kim bilir daha bir sene, iki sene ben seni bekleyemem diyen bir dişil var burada. Peki bunun üzerine eril ne diyor? Diyor ki sen hiçbir yere gidemezsin. Sen bir takım belki oyunlar yapıyorsun, beni kıskandırmaya çalışıyorsun. Bunun ben farkındayım. Ama sen beni düşünüyorsun. Düşünen kadın erilde çıktı. Yani eril enerji sizin aslında eril enerjiyi düşündüğünüzün çok farkında. Şimdi burada telepatik bir bağ olabilir. Hissediyor olabilir. Bir de şöyle bir şey vardır enerjilerde. Siz ne kadar çok karşı tarafı düşünürseniz o kadar çok karşı tarafa enerji akıtırsınız arkadaşlar. Ve eril enerji bunun çok farkında. Sen de beni düşünüyorsun, sen nereye gidiyorsun diyor. Tamam ben belki yalanlar söyledim, arkandan iş çevirdim, senden belki haber aldım. Belki bu zamana kadar seni kandırdığım bir takım davranışlarım oldu. Ama diyor sen benden vazgeçemezsin, ben bunu çok iyi biliyorum. Biraz erillerde şey var ya anladığım kadarıyla, yani ben ne yaparsam yapayım dişilim benden gitmez. İşte bunu kırmamız lazım aslında dişiller olarak. Çünkü o zaman eriller çok rahat hareket ediyor. İstediği gibi at koşturuyor. İşte ben ne zaman gidersem dişil beni kabul eder. Aslında böyle bir şey yok. Ama dişiller olarak o kadar çok hata yapmışız ki eril bunu düşünüyor sürekli. Ben istediğim zaman giderim, her türlü benim dişilim kabul eder dediği bir durum söz konusu. Peki dişil burada ne diyor? Diyor ki ben Kıpırdayamıyorum. Benim elimi kolumu bağlı bıraktın. Eriline söylüyor. Ben ne sana gelebiliyorum ne başkasına gidebiliyorum zaten şu anda. Erilin bu cevabına karşı diyor bunu dişil arkadaşlar. Ben diyor kıpırdayamıyorum. Senden bir adım bekliyorum ama bu adımı artık duygularını göster bana diyor. Ya dişil enerji duygularla beslenir, ilgiyle beslenir. Dişil alıcı enerjidir arkadaşlar. Eril verici enerjidir. Fakat burada denge kaybı olduğu zaman işte küslükler, kıskançlıklar vesaire ayrılıklar söz konusu oluyor. Ve burada diyor ki bana sen gelebilirsin, ben sana gelemem. Benim elimi kolumu bağlı bıraktın. Ne ben sana gelebilirim ne başkasına da gidemiyorum senin yüzünden. Dişil de aslında bunu söylüyor eriline karşı. Pekala. Peki eril ne diyor? Korkuyorum diyor, korkuyorum. Bilinç altında o kadar çok travmaları var ki eril enerjinin. Korkuları o kadar çok yoğun ki gerçekten burada bilinçaltının korkularıyla yüzleştiği bir dönemden geçiyor. Tabii ki kartları burada bırakmayacağım. Bir beşer tane daha çekeceğim. Yer olmadığı için bu şekilde yaptım. Korkuyorum, dişilim diyor. Biliyorum beni seviyorsun. Benim de sana karşı zaten duygularım var. Ben de seni seviyorum. Ama diyor korku benim elimi kolumu bağlı bırakıyor. Ben adım atamıyorum. Sürekli düşünüyorum. Ben dişile gitsem ne olur? Ya beni reddederse? Ya bu ilişkinin sonunda mutsuzluk söz konusu olursa? Ya ben istemeden aynı şeyleri tekrar yaşatırsam? Dediği bir konu söz konusu. Ben burada bir tane kartı atlamışım. Çok özür dilerim. Ama demek ki öyle okumam gerekiyormuş karşılıklı olarak. Dişil enerji burada tamamlanmak istiyor fakat atladığım kartı söylüyorum. Bir tamamlanma yaşamak istiyor arkadaşlar. Fakat şu anda diyor ki benim de zaten finansal olarak sıkıntılarım var. Belki borçları var. Belki ev geçindirmeye çalışıyor. İşte aranızda evli olup boşanmış olanlar olabilir. Yani evet tamamlanmak istiyorum. Seninle de tamamlanmak istiyorum ama bir taraftan da ekonomik düzenimi de düzeltmem lazım dediği bir durum söz konusu burada. Pekala. Şimdi buradan ben devam edeceğim. Bakalım. Aslında güzel konuştular. Dişiller çok kararsız. Eskiden eril enerji çok kararsızdı. Şimdi dişil enerjiye baktığımız zaman daha çok kararsız duruyor. Ay ben bunları niye buraya koydum? Şimdi devam edelim. Bir beşer tane daha kart bakmak istiyorum. Konuşturmaya devam edelim. En son eril korkuyorum demişti. Bakalım. Hop attı. Pekala.
Bakalım şimdi. Şimdi burada atan kart arkadaşlar, biraz sonra enerji kartlarını da çektiğim zaman daha net göstereceğim size. Kupa sekizlisi bize duyguları olup arkasını dönüp giden bir adamı, bir erili veya eril enerjiniz yüksek bir dişilse bir dişil de gösterebilir. Şimdi bakalım enerjiler bize ne diyecek. Önce erili çekelim. Pekala. Deste altında kaygı kartı geldi. İkinci çakra bize kaygılardan bahseder. Bu deste altında geldiği için ben kolektif olarak hem erilde hem dişilde bir kaygı durumu, kaygı çalıştırdığını görüyorum burada. Onu da söylemek isterim. Şimdi bakalım. Eril enerji bir sabır çalıştırdığı bir durumda. Şimdi. Ay çok güzel geldi sonuç. Şimdi dediğim gibi kupa sekizlisi bize duyguları olup duygularını arkaya almış ve duygularını görmezden gelip gitmiş bir adamdan bahseder. Yani bir kişiden bahseder. Fakat burada sabır kartıyla çıkmasının nedeni şu arkadaşlar. Diyor ki ben evet gitmiş olabilirim. Sana gelmek için beklediğim bir şeyler var. Bir şeyleri sabrediyorum. Belki doğru zaman değil, belki kendi hayatımı düzeltmekle uğraşıyorum şu anda. Böyle bir durum söz konusu burada. Sabır enerjisi çalıştırıyorum diyor dişiline karşı. Peki dişili ne diyor? Arkadaşlar dişil iyileşme döneminde kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı bize bundan bahseder. Bir taraftan değnek sekizlisi de diyor ki ben senin için yeteri kadar mücadele ettim diyor eril için. Ben senin için yeteri kadar mücadele ettim. Sen önüme ne kadar duvar örsen de ben bir şekilde o duvarı aştım, ettim. Ama ben yıprandım. Ben kötü duruma oldum. Biraz sonra devam edeceğim zaten. Artık diyor ben mücadele etmek istemiyorum. Artık ben rahat yaşamak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum dediği bir durumda. Peki erili buna karşı ne diyor? Bakar mısınız erilik kartına? Kılıç sekizlisi ve kaygı kartı. Şimdi erilde şöyle bir şey var. Aslında olan bir engel durumu yok. Yani hayatını dişiye almaması için bir neden yok. Fakat zihninde o kadar çok kendine ket vurduğu bir dönem var ki Zihin çok fazla çalışmış ve zihin sürekli diyor ki şu olsa şöyle olur. Sürekli negatif çalışan, sürekli zihinsel olarak kendine engel koyan bir eril var. Peki bunu neden yaptı diye sorduğumuz zaman kaygı. Yoğun bir kaygı durumu yaşıyorum diyor. Ben çok kaygılıyım. Ben ne kendi önümü görebiliyorum ne bu ilişkinin önünü görebiliyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Bizden olmaz dediği bir durum söz konusu. Tamam, duygularım var. Duygularımı arkaya alıp gittim. Ama ben korkuyorum. Yine bir korku, kaygı durumu burada söz konusu. Dişil de diyor ki ben senin korkaklığından bıktım, usandım diyen bir dişil var arkadaşlar. Bakar mısınız? 10 tane kılıç dişilin üstüne saplanmış durumda. Dişil çok acı çekmiş. Dişilin kalbi hala kırık aslında. Kırık kalp. Diyor ki sen benim kalbimi paramparça ettin. Sen bana çok büyük acı yaşattın. Ben seni içinde affedemiyorum. Ama hala bir çaba göremedikçe iyice sana öfkeleniyorum. Aslında dişil burada birazcık da öfke enerjisine geçmiş olabilir. Kalbi kırıldığı için. Çünkü diğer kartlarda vardı. Hatta eril şey demişti. Ben gelsem kavga ederiz. Bunun da çok farkındayım dediği bir durum vardı. Burada gerçekten dişil enerji diyor ki ben çok üzgünüm. Ben çok çabaladım. Ben çok bir şeyleri yapmaya çalıştım ama senden gelen tek şey benim kalbimi kırmak. Bunu söylüyor eriline karşı. Peki eril ne diyor? Biliyorum. Ben senin kalbini çok kırdım. Şimdi ermiş kartı bize şundan bahseder. İçsel olarak eril enerji her şeyin farkında. Dişilin ne kadar üzüldüğünün bile farkında. Ve yaptığı şeylerin hatasının bilgeliğine kavuşmuş bir eril enerji var burada. Ve uzaktan dişilini izliyor. Diyor ki ben seni üzdüm, ben seni kırdım ama ben seni hala gözetliyorum. Hala sana bakıyorum. İyi misin, değil misin, nasılsın diye. Sen bu kadar üz üz üz, ondan sonra uzaktan gözetle. Peki. Dişil ne diyor? Dişilde bir strateji çalışıyor. Pekala. Dişil de diyor ki sen bu zamana kadar oyunlar çevirdin. Artık devir değişti, ben oyunlar çeviriyorum sana karşı. Stratejik bir şeyler planlıyorum dediği ve bir barışma, bir anlaşma ile alakalı bir şeyler planlıyorum dediği bir dönemde dişil enerji. Yani diyor ki belki seni kıskandıracağım. Belki hayatıma başka birini alacağım. Ama seni kamçılamak için ya da almış gibi yapacağım. Bunun tek nedeni bana geri dönmen için. Dişil artık bu konuda bir zafer kazanmak istiyor. Zaten biraz sonra en son kartı söylediğim zaman çok rahat anlayacaksınız. Dişil enerji eriline bunu diyor. Peki eril buna karşılık ne diyor?
Yapma. Başkasını hayatına alma. Ben bu zamana kadar oyunlar çevirmiş olabilirim, stratejik davranmış olabilirim ama bak geliyorum. Duygularımı aldım, elime geliyorum. Ve kalp çakrası arkadaşlar, çok yoğun bir sevgi enerjisi var burada. Dördüncü çakra baş melek Rafael bize şunu söyler. Kalp çakrasının aktif olarak çalıştığını. Zaten sizden telepatik mesajlar alıyor. Kalbinde hissediyor bir takım şeyleri. Ve artık diyor ki sen diyor başkasıyla olma, ben geliyorum. Sadece hayatında düzene koymak istediğim bir takım şeyler var. Onları bekliyorum. Lütfen diyor alma hayatına birini. Tamam ben seni çok üzdüm, çok kırdım, hatalıyım. Biraz belki olayların soğumasını bekliyorum. Çünkü sana geldiğim zaman biz kavga edeceğiz. Bir takım şeyleri düzeltemeyeceğiz belki. Ama geleceğim dedi. Pekala. Bakalım dişil ne diyor? Dişil diyor ki geliyor musun, gelmiyor musun? Artık bu kadar kararlı. Ama Kılıç Prensi bize şundan da bahseder. Acemi bir karar. Yani dişil burada evet kararlı bir duruş sergiliyor ama erilini görse de biraz yumuşayacak <laughs> bence. Böyle bir karar durumunda. Yani diyor, geliyor musun, gelmiyor musun? Gelmiyorsan bak hayatıma başkasını alacağım. Ve burada zafer kartı. Artık dişil bir zafere ulaşacak. Büyük ihtimalle erilin gelmesiyle ona bir zafere ulaşacak. Artık diyor zafer benim. Artık ben diyor o mutlu, istediğim huzurlu günlere kavuşacağım. Az kaldı, bunu biliyorum. Çünkü sen bana geleceksin diyen bir dişil var. Çok güzel geldi. Bakalım eril ne diyor? Ben zaten seni uzaktan takip ediyorum. Ben belki dolaylı yoldan sana geleceğim. Belki önce bir nabız yoklayacağım. Bakalım dişilim nasıl, bana çok mu sinirli? Çünkü erilde bir çatışma enerjisinden korkan bir durum var. Geçmişiyle yüzleşmek istemiyor olabilir arkadaşlar şu anda. Ya da geçmiş konuları açtığınız zaman kavga edeceğinizi çok iyi bilen bir enerji var burada erilde. Güçlenmem lazım diyor. Sana direkt dolaylı olarak değil de direktmen adım atmam için benim güçlenmem lazım diyor. Onu bekliyorum diyor. Güçlenmeye çalışıyorum diyor. Ama diyor sana dolaylı yönden ulaşacağım. Belki ortak arkadaş aracılığıyla, belki fake hesap aracılığıyla. Yani bunu istediğiniz gibi alabilirsiniz. Burada bir üçüncü kişiden yardım alacağını düşünüyorum erilin. Pekala. Aldım, kabul ettim. Çok güzel geldi. Şimdilik ne yapalım? Bunları kaldıralım. Bir de bakalım aşk mesajları bize neler söyleyecek. Onlara bakalım. Bence güzel konuştular. Ya dişil de kalbinde zaten şuna inanıyor. Tamam ne kadar üzdün, kırdın falan ama sen de benden vazgeçemiyorsun. Ben de senden vazgeçemiyorum dediği bir durum söz konusu. Pekala. Kaldıralım bunları.
Şimdi bakalım aşk mesajları bize neler söyleyecekmiş. Çoğu küs olan eriller ve dişiller Ağustos ayı ile birlikte zaten iletişime geçmeye başladılar. Ama yine kolektifte %80'lik bir kısım hala küsler, konuşmuyorlar. Zaten bu açılım %80'lik kısma ait. Yani şu anda atıyorum konuşuyorsanız, görüşüyorsanız bu açılım size göre değildir. Ama konuşmuyorsanız, hiçbir iletişiminiz yoksa o yüzden konuşturdum zaten. Pekala, bakalım. Bir tane eril enerjiye çekmek istiyorum. Bir tane dişil enerjiye, bir tane de ilişkilerine, ortak ilişkilerine bakalım. Burada bir hayal kırıklığı zaten zamanında yaşanmış. Hayal kırıklığı kartı geldi. Peki. Eril şunun çok farkında. Aranızda büyük çekim var. Aranızdaki çekimin eril enerji çok farkında. Zaten o yüzden kopamıyor dişilinden. Zaten o yüzden dişilini sürekli düşünen bir enerjide. Pekala. Bakalım dişil ne diyor? Güven sorununu aş. Demek ki dişil enerji zamanında yaşadığı şeylerden dolayı bir güven sorunu yaşıyor burada. Güven sorununu aş dedi kartlar dişile. Burada bir şifalanma çalışması yapmanızı tavsiye ediyor kartlar. İşte meditasyonlarla yapabilirsiniz, çakra çalışmalarıyla yapabilirsiniz. Güven kök çakra ile alakalıdır arkadaşlar. Kök çakranızla alakalı şifalandırma çalışmaları da yapabilirsiniz. Ama ben şunu da çok iyi anlıyorum. Dişildeki bu güven sorunu şundan kaynaklanıyor. Bu zamana kadar eril enerji çok üzmüş zaten bu dişili. Ve dişil yine aynı şeyleri yaşamaktan ister istemez korkuyor. Mesela ben de bir dişil olarak evet öyle bir korku hepimizde mevcut yani. Pekala. Evlilik kartı. <laughs> Çok güzel. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamına katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi tabii kolektif bir açılım, özel bir açılım olmadığı için ben direkt hepinize burada hemen barışacaksınız, hop evleneceksiniz demiyorum. Şimdi evlilik kartı bize şundan bahseder. Atıyorum sallantıda bir ilişkiniz vardır. İlişkiniz düzelme yoluna gidecektir. Veya nişanlısınızdır, ayrılmışsınızdır, bir küslük girmiştir. O zaman karşı taraf diyecek ki hadi hani bayağıdır zaten nişanlılık durumumuz var, evlenelim. Evliyseniz ve küsseniz bir çocukla bunu taçlandırabilirsiniz. Yani farklı bir boyut atlayacak diyor. Çok güzel geldi. Aldım, kabul ettim. Bütünün hayrına olsun. Umarım öyle de oldu diyelim.
Ben çok keyif aldım bu videoyu çekerken. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Özel açılımlarımız devam ediyor. Tekrar ediyorum. Instagram sweetwitchtarot adresinden ve aşağıya bırakacağım WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.